Herkese merhaba. PlayStation Store'da yeni indirimler var. İndirimler gezegeni ve Cadılar Bayramı kapsamında birçok oyunda indirim var. Bu oyunlar arasından size güzel bir derleme yaptım. Hemen listemize başlayacağız arkadaşlar ama geçmeden önce sizden rica ediyorum. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak, değerli yorumlarınızı ekleyerek bana destek olursanız, yanımda olursanız inanın çok mutlu olurum. Hadi bakalım, Razer'ın sunduğu indirimler başlıyor. Dead Island iki Ultimate Edition, bir uçak kazasından sonra bir adaya düşen bir adamın hikayesini oynuyoruz arkadaşlar ama bu ada zombilerle dolu. Yani birinci şahıstan oynanan first person bu korku oyunu aslında zombi temalı bir korku oyunu. Ultimate Edition içerisinde ekstra genişleme paketleri, ekstra silahlar, ekstra skinler arkadaşlar, birçok dolu paket var. Hepsi dahil. Bu Ultimate paket şu anda yüzde yetmiş beş indirimde. iki bin dört yüz doksan dokuz, iki bin beş yüz T L'den altı yüz yirmi dört T L'ye iniyor. Eğer birinci şahıstan oynanan first person korku oyunlarını seviyorsanız, bir de zombi temalarını seviyorsanız arkadaşlar şu an için iyi bir fırsat. Oyun PlayStation dört, PlayStation beş haricinde PlayStation beş Pro desteği de veriyor. Call of Duty Modern Warfare iki. Call of Duty serisi bildiğiniz üzere arkadaşlar birinci şahıstan oynanan en iyi nişancı savaş oyunlarından bir tanesi kendisi. Call of Duty Modern Warfare üç açık dünya yapılmıştı biliyorsunuz. Hikaye modu çok sevilmemişti. Hikaye modu olarak sevilen, en sevilen Modern Warfare, Modern Warfare iki. Oyun hem hikayesiyle hem de online modlarıyla gerçekten çok iyi. Şu anda yüzde altmış bir indirime girdi. iki bin beş yüz on dokuz liradan bin yedi liraya iniyor. Oyunun hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümleri co-op desteği de sunuyor. Eğer oyunu yalnızca hikaye modu için alacaksanız arkadaşlar biraz daha indirim beklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü oyun dört beş saatte bitiyor. Ama online modları seveceğinize eminim. Gerçekten çok eğlenceliler. Devam ediyoruz. The Medium, Silent Hill'in yapımcısı Bloober Studio'nun bir başka oyunu. Yine third person üçüncü şahıs kamerasıyla oynanıyor ama kamera açıları sürekli değişiyor. Yer yer izometrik, yer yer yan perspektiften oynanıyor. Bu korku oyununda bir medyumu kontrol ediyoruz. Mezarlık görevlisi olarak çalışan bir adamın ölümünden sonra kızı ölülerle, yani diğer dünyayla görüşmeye başlıyor. Yani diğer taraftakileri görebiliyor ve bu dünyada hapsolmuş ruhları kurtarmaya çalışıyor. iki bin yüz kırk dokuz T L fiyatı vardı, yüzde altmış indirimle sekiz yüz elli dokuz T L. Oyun çok korku değil ama gerilim yüklü, sıra dışı bir ortam ve atmosferi var. The Casting of Frank Stone, Dark Picture ve Until Dawn gibi oyunları seviyorsanız arkadaşlar onun gibi sinematik bir oyun var karşımızda. Oyunun konusuna gelirsek bundan elli yıl öncesinde Frank Stone adında bir seri katil var. Ama yıllardır ondan haber yok. Günümüzde macera arayan dört tane gencimiz Frank Stone'u araştırmaya karar veriyor. Ve ondan sonra olanlar oluyor. İlginç bir konusu var ve film gibi sizi sarıyor. Oyunun PlayStation beş sürümü bin iki yüz yirmi beş T L yerine yüzde altmış yedi indirimle yalnızca dört yüz dört T L. Oyun tek kişilik oynanıyor. Steel Rising Bastille Edition. Bu Bastille Edition içerisinde genişleme paketleri ve ekstra D L C'ler var. Oyun üçüncü şahıstan oynanan Souls-like tarzında bir rol yapma oyunu ama gerçekten zor bir rol yapma oyunu. Robotik bir kadını yönettiğimiz oyunda arkadaşlar kadının kolları bacakları oynuyor, çıkıyor ve eklemlerine silahlar yerleştirerek geliştirmeler yapılabiliyor. Gerçekten ilginç bir oyun ama dediğim gibi oyun zordur. Steel Rising şu anda iki bin dört yüz doksan dokuz iki bin beş yüz T L yerine bugünün güzel indirimlerinden bir tanesi yüzde seksen beş indirimde üç yüz yetmiş beş lira. Eğer Souls-like tarzında bir oyuna başlamak istiyorsanız şu anda uygun fiyatta. Ad Infinitum. Birinci Dünya Savaşı'nda kafayı kırmış bir Alman askerini oynuyoruz. Alman askerinin beyninde arkadaşlar onun kabuslarını ve psikolojik travmalarını oynuyoruz desek doğru olur. Oyun birinci şahıstan oynanıyor ve korku temalı ve ayrıca Türkçe dil desteğine sahip. bin elli T L fiyatı vardı. Yine çok güzel bir indirim. yüzde seksen indirimle iki yüz on T L.
Blair Witch. Blair Witch Project adında çok meşhur, çok klasikleşmiş bir korku filmi var arkadaşlar. Ondan ilham alan oyun gerçekten çok başarılı. Genelde film ve dizilerden geçen oyunları arkadaşlar çok beğenmem. Ama yapımcısı Silent Hill Remake'in de yapımcısı Bloober Studio. Yani gerçekten arkasında çok iyi bir ekip var. Ve oyun da çok güzel yapılmış. First person birinci şahıs kamerasıyla oynanıyor ve genellikle oyun ormanda ve kapalı alanlarda geçiyor. yüzde seksen indirimde bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüz T L'den iki yüz altmış T L'ye iniyor. Oyun yalnızca tek kişilik. E A Sports F C yirmi altı, yani eski adıyla FIFA yirmi altı. Arkadaşlar Ultimate sürümünde öyle bir indirim var ki dört bin T L'den yüzde yirmi beş indirimde üç bin T L iniyor. Almıyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar saçma fiyat bir oyunu almıyoruz. Bu bir oyun önermemesi. Biliyorsunuz arada oyun önermemesi yaparım. Böyle saçma bir fiyatlandırma olabilir mi arkadaşlar? Bu arada oyunun standart versiyonu da üç bin T L'ye yakın. Bir oyun satınca ne yazık ki saçma fiyatlandırma yapıyorlar. Özellikle biz Türk oyunculara özel fiyatlandırma yapmıyorlar arkadaşlar. Bu gerçekten çok üzücü. FIFA için çok fazla indirim bekleyen arkadaşlar olduğunu biliyorum. O yüzden takipteyim. İyi bir indirim olduğunda sizlerle paylaşacağım. O yüzden almıyoruz. Devam ediyoruz. Evil West, third person üçüncü şahıs kamerasıyla oynanan bir aksiyon gerilim oyunu. Hatta nişancı shooter diyebiliriz. Bu korku temalı oyunda bol bol vampir ve Lycans yani kurt adamlar var. Oyunun hem PlayStation dört hem de PlayStation beş sürümleri iki bin sekiz yüz T L'den yüzde yetmiş beş indirimle altı yüz doksan dokuz yedi yüz T L iniyor. Daha önceden oynama fırsatı bulamayan arkadaşlar şu anda bu indirimi değerlendirebilirler. Eğer PlayStation Plus Deluxe'ünüz varsa orada iki saatlik oyunun deneme sürümü var. Oyunu indirip bir test edebilirsiniz. Şimdi sırada bir PlayStation özel oyunu var. Horizon Zero Dawn'dan sonra devam oyunu Horizon Forbidden West'te de indirim var. Oyun hem PlayStation dört hem PlayStation beş hem de PlayStation beş Pro destekliyor. Ve PlayStation Pro'da grafikler harika duruyor. yüzde otuz dört indirimle iki bin yüz liradan bin üç yüz seksen beşe iniyor. Oyunu hiç bilmeyen varsa oyunu üçüncü şahıs kamerasıyla oynanan rol yapma öğelerine sahip aksiyon macera oyunu. Dying Light Essential Edition. First person birinci şahıs kamerasıyla oynanan bu zombi temalı korku oyunu şu anda yüzde seksen bir indirime sahip. sekiz yüz yirmi beş liradan yüz yetmiş beş T L iniyor. Essential Edition içerisinde iki tane hikaye genişleme paketi ve ekstra yedi tane D L C var. Bu D L C'ler içinde silahlar ve ekstra kıyafetler de var. Oyunu tek kişilik oynayabileceğiniz gibi dört kişiye kadar da online olarak oynayabiliyorsunuz. Bu arada hatırlatayım, oyunda Türkçe dil desteği var. Ninja Gaiden Master Edition Third Person üçüncü şahıs kamerasıyla oynanan bu ninja oyunu Souls-like tarzında bir rol yapma oyunu olmasa da yine de çok zor. Bu paket içerisinde Ninja Gaiden bir, iki ve üç var. Toplam üç oyunun bugüne kadar çıkmış tüm ekstra içerikleriyle birlikte şu anda yüzde elli indirimde. Normalde bin yedi yüz elli T L fiyatı vardı. Şimdi sekiz yüz yetmiş beş T L indi. Strange Brigade Deluxe Edition. Yapımcıları Sniper Elite serisinden tanıdığımız Rebellion Games. Zaten oyun Sniper Elite'e çok benziyor arkadaşlar. Neredeyse bir D L C'si gibi. Third person üçüncü şahıs kamerasıyla oynanıyor ve neredeyse aynı mekaniklere sahip. Ama teması Mısır'da geçiyor. Yani Alman askerlerine karşı değil, mumyalara karşı savaşıyoruz. Ayrıca oyun tek kişilik oynanabildiği gibi dört kişiye kadar co-op olarak da oynanabiliyor. Yani arkadaşlarınızla oyunu bitirebiliyorsunuz. Bugün en iyi indirimlerden birine sahip ve yüzde doksan indirimle iki bin üç yüz elli T L'den iki yüz otuz beş T L'ye iniyor. Arkadaşlarınızla co-op olarak oynayacak bir oyun arıyorsanız bu gerçekten güzel bir fırsat. The Dark Picture Anthology. Until Dawn'ın yapımcılarından muhteşem bir korku oyunu serisi. Toplam dört tane oyun var burada. Man of Medan, Little Hope, House of Ashes ve Devil in Me oyunları. Toplam dört tane sinematik oyun üç bin beş yüz T L yerine yüzde altmış indirimle bin dört yüz T L iniyor. Bu dört oyunun ortak bir noktası var. Aynı Until Dawn oyununda olduğu gibi yaptığınız seçimler oyunun tüm senaryosunu değiştiriyor. O yüzden seçimlerinizi çok dikkatli yapmalısınız. Oyunun PlayStation dört ve PlayStation beş sürümleri bin üç yüz doksan dokuz T L.
Inside ve Limbo Bundle. Yandan kaydırmalı platform oyunları seviyorsanız mutlaka oynamanız ama mutlaka arşivinizde olması gereken iki tane oyun var burada. Her ikisi de soldan sağa kaydırmalı platform oyunları. Hafif gerilim, hafif korku temaları var. Bugün yine çok sağlam indirimlerinden biri yüzde doksan indirimle doksan beş T L. Her iki oyunda tek kişilik oynanabiliyor. Bu arada oyunlar Türkçe dil desteğine sahip. Hazelight Bundle. Yapımcı Hazelight Studio'nun yaptığı iki tane şaheser oyun var. Biri It Takes Two, biri Way Out. Bana çoğunlukla soruluyor aynı ekrandan yan yana oynayabileceğimiz, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla oynayabileceğimiz oyun var mı diye. Bu iki oyunda iki kişilik aynı ekrandan oynanabiliyor. İki kişilik oynanabiliyor ama oyunlar tek kişilik oynanmıyor. iki bin iki yüz liraydı, yüzde altmış yedi indirime girdi. Şu anda yedi yüz yirmi altı T L. The Last of Us Part ikide de indirim var arkadaşlar. Unutmadan söyleyeyim, The Last of Us Part iki PlayStation Plus Extra'da var. Ama herkes PlayStation Plus Extra sahibi değil. Eğer oyunu satın almayı bekliyorsanız arkadaşlar şu anda indirimde. bin yedi yüz kırk dokuz liradan yüzde kırk indirimde bin kırk dokuz T L iniyor. Üçüncü şahıstan oynanan korku oyunu. The Deadly Tower of Monsters. Karşımızda bir bağımsız yapım var, indie game var. Yer yer soldan sağa, bazen sağdan sola, bazen izometrik kamera açısına geçen bir platform oyunu. Bu platform oyununda merkezde bulunan bir kulenin tepesine çıkmaya çalışıyorsunuz. Ama bu kuleye çıkmak hiç de kolay değil. Çok yukarılara çıktığınızda yanlışlıkla düşerseniz aşağı katlardan tekrar başlamak zorunda kalabiliyorsunuz. Ama oynaması bayağı eğlenceli. Bu aksiyon platform oyunu beş yüz yirmi beş T L'de yüzde seksen indirimle şu anda yüz beş T L. Düşük bütçeli bir bağımsız oyun bakıyorsanız kaliteli bir platform oyunudur. Resident Evil dört Remake'ten sonra arkadaşlar son zamanlarda bir söylenti çıkmaya başladı. Bu sağlam söylenti sonrasında Resident Evil Zero'nun tekrar remake'i, yani yeniden yapımı tekrar karşımıza gelecek gibi duruyor. Resident Evil Zero ilk orijinal oyun Resident Evil birdeki Raccoon City olaylarından öncesindeki olayların gizemini çözüyor. Benim de çok sevdiğim oyunlardan bir tanesidir. Şu anda karşınızda gördüğünüz Resident Evil Zero orijinal oyunun remastered'ı. Yani yeniden düzenlenmiş hali. Eğer remake gelmeden önce orijinal oyunu görmek isterseniz şu anda güzel bir indirime sahip. Bu korku oyunu altı yüz doksan dokuz T L yerine yüzde yetmiş beş indirimle yüz yetmiş beş T L. Çoğunlukla deluxe oyunlardan oluşan bu listede umarım siz de aradığınız oyunu bulmuşsunuzdur. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni Instagram'dan Konsolog T V olarak da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Beni henüz takip etmeyen kardeşlerim varsa abone olursanız inanın gerçekten çok mutlu olurum, çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.